Nefis Tarifler kanalımdan yine hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Çok güzel bir sabah kahvaltılarınız için hamur kızartması yapıyoruz. 2 bardak suyla biraz tuz, biraz karbonat, 2 bardak da unla hamurumuzu çırpıyoruz. Çok klasik, çok pratik, kolayca yapabileceğiniz bir tarif. Ben sürahi kullandım ama kaşıkla da dökebilirsiniz. Yağımızı kızdırdıktan sonra bu şekilde çok hızlı kızarıyor. Yavaş yavaş çevirerek kızartıyoruz. O yüzden de zaten yağ çekmiyor. Hızlı kızardığı için de asla yağ çekmiyor. Yine de peçetenin üzerine alıyoruz tabağı ama dediğim gibi sabah kahvaltılarında 5 dakikada hazırlayabileceğiniz hamur kızartması. Denerseniz yorumlarda lütfen yazın. Hepinize şimdiden denerseniz afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Zilinizi açıp abone olursanız çok sevinirim.